Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bayağıdır video atamıyorum. Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Ramazan'dan önce en son kardeşim buradayken video atmıştım. O zamandan beri de video atamadım. Araya önce Ramazan girdi. Şimdi bahaneleri hemen <laughs> sıralayayım. Araya önce Ramazan girdi. Sonrasında bayramda bir yurt dışı e, tatili yaptım. O da biraz uzun sürdü. E, gelince işler birikmişti haliyle. E, işleri yoluna koyayım falan derken işte bugüne kadar geldi. Yurt dışındayken bu arada video çektim aslında. E, orada belki üç tane, belki dört tane video çıkarabileceğimi düşünüyorum. Orada da bir şeyler çektim. Fakat daha böyle şey yapmadım. E, hepsini editleyip yükleyecek bir fırsat bulamadım. Bu videoyu önden çekip koyacağım. O videolar da arka arkaya gelecek. Böyle zaman algınızı birazcık bozacağım ama kusura bakmayın yani. Ee, bu aralar nedense böyle bir soğudum yani video çekmeye karşı. Düzenlemek falan, video çekmek birazcık eziyet gibi geliyordu. Ama şimdi havaların da iyice güzelleşmesiyle tabii bir enerji doldu. Bugünden sonra e, inşallah daha sık çekmeyi düşünüyorum. Merhabalar. Ben bir tavuk pilav alabilir miyim?
Tabii ki. Burada olacak değil mi?
Ha ha, dışarıda oturuyorum.
Tamam, hemen getiriyorum.
Tamamdır. Bismillah. Madem görüşmeyeli uzun zaman geçti, o zaman şöyle bir güncelleme de yapmak lazım tabii. Ee, ilki önemli gelişmelerden birisi, Arapça öğrenmeye başladım ama bu sefer ciddi ciddi. <laughs> Çünkü şimdiye kadar hep böyle Duolingo'dan veya kendi hızımda öğrenmeye çalışıyordum. Şimdi WhatsApp diye böyle bir kurs var. Öğrenme halkaları oluşturuyor. Herkes birbirinin ödevini kontrol ediyor falan bir sistem. Ee, bu sistemle bir aydır e, Arapça öğrenmeye çalışıyorum. İlk kur e, altı ay falan sürüyor. Yani önünde daha beş ayım var. En baştan başladım. Yani işin en temelinden başladım. Birinci gelişme bu. İkinci gelişme, haftaya maraton var. Ee, <laughs> Konya yarım maratonu. yirmi bir K ve on K koşuları var. on K koşusu ilgimi çekti. Ona kaydoldum böyle bir cesaret. Önceden hiç on K koşmadım bu arada. Yani beş K'yı bile çok yavaş koşuyorum zaten. Ama e, baktım şöyle bir yarışın süresine. Ödül töreninden önce tamamlayabilecekmişim gibi görünüyor. Öyle olunca ona kaydoldum. Hatta birkaç arkadaşımı da kaydettim. Dedim ki onlar önden giderler, koşanlar. <laughs> Biz koşamayanlar olarak arkadan, ikinci cemaat olarak arkadan geliriz. Son böyle bir beş yüz metre falan bir çakallık yapıp onları geçebilirim. Bilmiyorum. Son beş yüz metrede böyle bir göz göze geleceğim ve diyeceğim ki hadi yarışalım diyeceğim. Bakalım yarış nasıl olacak. Onun haricinde Çok bir değişiklik yok hayatımda. Kilo vermeye biraz ara verdim. Bu otuz gün, e, bu otuzumdan önce otuz kilo verme challenge'ını tam olarak başaramadım. on altı buçuk kilo verdim. Ee, fena değil aslında, on altı buçuk kilo bayağı iyi bir, bir kilo. Ama tabii otuz kilo veremedim. Önümüzdeki haftalarda da aslında biraz daha e, bir challenge gibi değil ama işte hareketi arttırarak şu an gördüğünüz gibi e, biraz yediklerime dikkat ederek vesaire bir beş on kilo daha versem, hatta o otuz hedefime ulaşsam çok iyi olur. Twitter'dan zaten ara ara bununla ilgili de güncelleme yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden havadisler bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Eyvallah. Vlog çekiyorum da. İzlemesi güzel de çekerken böyle git gel git gel oluyor sürekli.